Hepimiz hayatımızın belli noktalarında motivasyon videolarıyla karşılaşmış, ilgilenmiş veya maruz kalmışızdır. Özellikle spor veya girişimcilik odaklı kanalların yaptığı bu motivasyon videoları aslına bakılırsa çoğu insan tarafından bir besin gibi tüketiliyor. Ancak bugün o motivasyon videoları hakkında konuşmak istiyorum. Tabii ki benim bu motivasyon videoları ile ilgili bir hikayem ve aynı şekilde fikirlerim var. Öncelikle benim hikayeme gelecek olursak, ben geçmişte yaptığım spor dalları veya denediğim girişimler sonucunda çok çabuk pes eden bir insandım. Özellikle oynadığım oyunlarda, M M O R P G oyunlarında sürekli karakter değiştirmemle de bilinirim. Çoğu kişi bana bu konuda maymun iştahlı der. Ancak işin sonunda tutunabilecek birkaç şey bulmuştum ve bunlar için motivasyonumu kaybetmemek istiyordum. Ve bol bol motivasyon videosu izliyordum. Çalışmaktan arta kalan bütün vaktimde motivasyon videolarına gömüyordum. O yüzden motivasyon videolarıyla yeterince içli dışlıyım. Motivasyon videoları aslına bakılırsa bir noktaya kadar insanlara çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ancak motivasyon videolarını harekete geçmek değil de moral kazanmak için kullanan bir kitle var. Ve bu motivasyon videolarını yanlış tükettiklerini düşünüyorum. Şimdi motivasyonun neden harekete geçmek için kullanılması gerektiğini, neden moral kazanmak için kullanılması gerekmediğini, tabii ki parantez içinde söylüyorum, bu bahsettiğim motivasyonlar spor veya girişim veya ders gibi dallarda verilen motivasyon, psikolojik destek için verilen motivasyon hakkında konuşmuyorum. Bu motivasyon videoları nasıl kullanılmalı? Örnek veriyorum, bir spor yapıyorsunuz. Fitness, bodybuilding yapıyorsunuz ve kendinize bir vücut hedefi koydunuz. Ancak sabah kalktığınızda antrenmana hiç gitmek istemiyorsunuz. O motivasyon videosunu açıp gaza gelip antrenmana gitmeyi isteyebilirsiniz, evet. Motivasyon videoları kullanılacaksa bence bu şekilde kullanılmalı. Ancak bu bile kendi başına sağlıklı bir sonuç oluşturmuyor maalesef ki. Ama hepsinden önce doğru motivasyon videosunun nasıl olması gerektiğiyle ilgili konuşacağım. Birçok motivasyon videosu yapan kanal doğru motivasyon videoları yapmıyorlar. Bir motivasyon videosunda aslansın sen, kaplansın, onu da yaparsın, bunu da yaparsın, hepsini başarırsın tarzında konuşmalar elbet olmak zorunda. Ancak konunun asıl odağı her zaman disiplin olmak zorunda. Yani o motivasyonun asıl amacı disiplinini korumayı sağlamak olmalı. Ve sanılanın aksine insanları başarıya götüren şey motivasyondan çok disiplindir. Hiç yaşadınız mı bilmiyorum. Bir motivasyon videosu izledikten sonra aşırı derecede gaza geldiniz ve hemen o işi yapmak istediniz. Ama belki yarım saat, belki bir saat, belki bir gün ya da iki gün sonra, belki bir hafta. Yani o kadar uzun süreli motivasyonla ben daha önce hiç karşılaşmadım ama belki bir hafta civarı bir motivasyona sahipsiniz. Bir noktadan sonra o motivasyonun kaybolduğunu hissediyorsunuzdur elbet. Yoruluyorsunuz. Gerek fiziksel gerek psikolojik olarak yoruluyorsunuz. Bu yüzden motivasyon hayatınızın ana odaklarından birisi olmamalı hiçbir zaman. Motivasyon yerine kullanmanız gereken şey disiplin. Neden disiplin?
Neden motivasyon kullanmıyoruz? Motivasyon bizi harekete geçirmez mi? Bize moral vermez mi? Bir işi yaparken moral en önemli kaynak değil midir? Değildir. Bir iş yaparken en önemli kaynak sürekliliktir. Örneğin benim bu açtığım YouTube kanalı. Şu an videolarım çok fazla izlenmiyor doğal olarak. Beni o kadar kimse tanımıyor. Ancak ben bir sürdürülebilirliğini bunun getirmezsem olduğu yerde kalacak, beni kimse tanımamaya devam edecek. Evet, belki bir motivasyonla işlere başlarsın. Ancak o motivasyon her zaman yanında olmaz. Ki bazen bir işe başlayacak motivasyonunuz bile olmayabilir. Öyle durumlar için aslına bakılırsa önerdiğim kafa yapısı önce eylem sonra istek şeklinde. E sonuç olarak bir noktada elbet kendinizi zayıf hissedeceksiniz ya da yapacağınız iş çok büyüyecek gözünüze. Ama önce eylemi gerçekleştirirseniz, eylemi bitirmeye yaklaştığınızda işin aslında o kadar zor olmadığını fark ediyorsunuz. İsteğiniz sonrasında tekrardan geliyor. Evet, farkındayım, harekete geçmek çok zor. Ancak işin bu kısmında disiplin devreye giriyor işte. Dünyada başarılı olan kime bakarsanız bakın, İsterseniz Elon Musk, isterseniz Jeff Bezos veya Bill Gates gibi bilindik isimlerden ya da spor camiasından rahmetli Kobe Bryant ya da LeBron James gibi basketbolcular, Cristiano Ronaldo gibi futbolcular. Hepsinin ismini biliyorsunuz tabii ki. İsimlerini bilmenizin sebebi disipline sahip olmaları. Konuşmalarını dinlerseniz, hikayelerini anlattıklarını da dinlerseniz hep küçük bir yerden başlamışlar. Motivasyonları bitmiş. E bir noktadan sonra elbet bitecek. Başarılı olsanız da motivasyonunuz bitecek. Çünkü beyin sürekli gerekli hormonları salgılayamaz. Beynin de depolamaya ihtiyacı var. Ya da bir diğer örnek J K Rowling. Kendisi Harry Potter'ı bir sürü kitap evinden reddettikten sonra bir kitap evine kabul ettirerek yayınladı. Ve şu an hepimiz adını biliyoruz. İşte bu yüzden disiplin. Disiplin size istikrar sağlar. İstikrarlı olan bir iş eninde sonunda rayına girer. Peki ya motivasyon ile disiplinin farkları ne? Disiplinli olduğumuzu nasıl anlarız? Ya da bir heves ya da motivasyon süreciyle mi yapmak istediğimiz işin geliştiğini nasıl anlarız? Aslında çok basit, az önce anlattım. Gene fitness örneğinden gideyim. Diyelim ki sabah kalktın ve evet antrenmana gitmek istemiyorsun. Ama sen her sabah, her antrenman yapman gereken sabah kalkıp o antrenmana gidersen eninde sonunda o istediğin vücuda kavuşacaksın. İşte disiplini buradan ayırt edebilirsin. Her zaman motive olmazsın. Her zaman o işi yapmak içinden gelmez ama o işin disiplinini oturtman sana bir istikrar sağlar. İşte bu istikrarı gördüğün zaman disiplinli bir insan olduğunu söyleyebilirsin. Ben disiplinli bir insan değilim. Kendime disiplini nasıl kazandırabilirim? Aslında bu da dile kolay bir konu. Ben burada çok rahat bir şekilde anlatabilirim ama hayatımın ne kadarını uyguladığım hakkında şüphelerim olur elbette. Ama tabii ki videonun konusu bu, o yüzden anlatacağım. Eğer tembel bir insansanız, eğer çalışmayı sevmiyorsanız ya da sevdiğiniz işi yapmıyorsanız, sizin yapmanız gereken ilk şey sevdiğiniz bir işe yönelmek olacak. Doğal olarak. Çok klişe bir laf ama sevdiğin bir işi yap. Erdem ne yapayım? YouTube kanalımı açayım.
Aç, seslendirme mi yapmak istiyorsun? Dublaj mı yapmak istiyorsun? Yap. Bir şey yap, bir yerden başla. Ha, sonuç olarak istediğin verimi tabii ki ilkinde elde edemeyeceksin. Ancak bu işi profesyonelleştirmeye başladığın zaman, ki bu da zamanla oluyor, ne kadar faydası olduğunu göreceksin. Peki ya ders çalışmak? Ders çalışmakta disiplinimi nasıl koruyabilirim? Cevabı basit. Hangi dersi sevmiyorsun diyelim? Örneğin matematik. Matematik çalış. Kendine karşı gel. Yapmak istemediğin konu hangisi ise ondan başla. Önce onu bitir. Aynı zamanda bir şeyi başardığın zaman, örnek veriyorum matematiğini bitirdiğin zaman bu sana motivasyon da sağlayacak. O yüzden yapmak istemediğin işten başla. Peki diyelim ben kısa süreli bir disiplin oluşturdum ve bu disiplin sayesinde yüz dolar para kazandım diyelim. Bir girişimden bahsedelim. İşte disiplin tam olarak o yüz doları kazandıktan sonra o yüz doları kazanmaya devam etmek oluyor. Eğer kazandığın yüz doları gidip ezersen, <laughs> arkadaşlarına tavuk döner yemeye gidersen sonuç olarak gene başladığın yere döneceksin. Gerçekten disiplinli bir insan olmak istiyorsan bir işi sonuna kadar götürmelisin. Bırakan insanlar disiplinli insanlar olmaz. Ha, ben şunu demiyorum tabii ki. Bir iş yapıyorsundur. Aylık üç bin T L para kazanıyorsundur. Daha iyi bir iş fikri geldi aklına. Bunun tutabileceğini düşünüyorsun. Ve halihazırda var olan işini bırakman gerekiyor. Onu bırakıp diğer işe başlayan kişiler disiplinsiz değildir elbette. Benim bahsettiğim olay disiplini belli bir seviyeye kadar koruyup ondan sonra keyfe harcama yapmak. Ve gelelim disiplini kazanmanın ilk adımına. Hiçbir şey mi yapamıyorsun? Erken yatıp erken kalk ve çoğu insanın verdiği tavsiyeyi ben de vereyim. Sabah kalktığında yatağını topla. Belli bir uyku düzeni oluştur ve sabah kalktığında yatağını topla. Bunları yaptıktan sonra hayatında bazı şeylerin yoluna gireceğini göreceksin. Evet, bugün kısaca disiplin ve motivasyon arasındaki farkları, motivasyon videolarının benim nazarımda neden o kadar etkili olmadığını ve motivasyona güvenmenin neden yanlış olduğunu kendi fikirlerim çerçevesinde anlatmaya çalıştım. Kendi fikirlerinizi videonun aşağısına yazabilirsiniz. Daha çok sohbet ortamı ve daha çok sohbet tarzı videolar gelmesini istiyorsanız da videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz ve fikrinizi yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.